Okyanusun dibindeki bir ananasta yaşayan basit bir deniz süngeri. Peki bu sünger nasıl oldu da hepimizin bildiği, tanıdığı küresel bir ikonaya dönüştü? Bu, su altındaki iyimser bir karakterin hiç beklenmedik, şaşırtıcı ve bir o kadar da ilham verici yükselişinin hikayesi. Bütün bu devasa olay aslında çocuklara okyanusu öğretmek için çizilmiş basit bir çizgi romanla başladı. İnanılır gibi değil, değil mi? Peki bu kadar mütevazı bir başlangıç nasıl oldu da milyarlarca dolarlık bir fenomene evrildi? Cevap, şovun hiç tahmin etmediğiniz kökenlerinde gizli. Tamam, her şeyin başladığı yere, yani bu fikrin doğduğu o ana geri dönelim. Çünkü her şey tek bir kişinin zihninde başladı. Şimdi bakın, yaratıcı Stephen Hillenburg'un hikayesi gerçekten çok ilginç. Çünkü kendisi adeta iki farklı dünyadan geliyordu. Bir yanda okyanusu ve bilimi tutkuyla seven bir deniz biyoloğu, diğer yandaysa aklına gelebilecek en tuhaf, en acayip karakteri yaratma hayali kuran bir sanatçı. İşte Sünger Bob bu iki tutkunun mükemmel bir birleşimi olarak doğdu. Sünger Bob'tan yıllar önce Hillenburg, öğrencilerine gelgit havuzlarındaki yaşamı anlatmak için The Intertidal Zone adında bir çizgi roman hazırlamıştı. Aslında kendisi de farkında olmadan gelecekte milyonları peşinden sürükleyecek Bikini kasabasının ilk tohumlarını atıyordu. Ve bakın, bu çizgi romandaki ana karakter, yani Sünger Bob, bizim bildiğimiz gibi kare bir mutfak süngeri falan değil, tamamen doğal, şekilsiz bir deniz süngeriydi. Ama Hillenburg, karakterin o biraz inek ve saf kişiliğine kare bir şeklin daha çok yakışacağını düşündü. Bu basit karar, şovun bütün kimliğini belirleyen en önemli yaratıcı adımlardan biri oldu. Peki bu tuhaf fikir nasıl oldu da Nickelodeon gibi bir devin kapısını çaldı? İşte orası belki de tarihin en absürt ve en başarılı çizgi film sunumlarından birine sahne oldu. Bakın, yaratıcı yönetmen Derek Drymon'un şu sözleri o anı resmen gözümüzde canlandırıyor. Ekip toplantı odasına Hawaii gömlekleriyle giriyor, yanlarında deniz canlısı maketleriyle dolu bir akvaryum getiriyorlar ve bir müzik setinden neşeli şarkılar çalıyorlar. Her şey o takım elbiseli yöneticileri bir anlığına güldürebilmek için.
Ama durun, show tam da bu noktada büyük bir krizle karşılaştı ve neredeyse başlamadan bitiyordu. Nickelodeon, bizim tutan formülümüz bu diyerek Sünger Bob'un okulda bir çocuk karakter olmasında ısrar ediyordu. Hillenburg ise onun yetişkin kimliğinden asla vazgeçmeyecekti, gerekirse projeden çekilecekti. Çözüm ne mi oldu? Her iki tarafı da memnun eden dahice bir fikir. Bayan Puff'ın sürücü kursu. Böylece Sünger Bob bir yetişkin olarak okula gidebilecek ve hepimizin bayıldığı o komik anlar ortaya çıkacaktı.
İşte bu dahice uzlaşmayla birlikte şova yeşil ışık yakıldı ve sonrası, sonrası tam bir patlama oldu. Anında gelen inanılmaz yaygın bir başarı dönemi başladı.
Şimdi bakın, buradaki en önemli nokta şu. Sünger Bob böyle yavaş yavaş popüler olan bir dizi değildi. Resmen bir gecede reyting canavarına dönüştü. Yayına girdiği ilk ay içinde ortalama bir virgül dokuz milyon çocuk izleyiciye ulaştı ve o dönemin fenomeni olan Pokemon'u bile tahtından etti.
Peki bu başarının arkasındaki en büyük sırlardan biri neydi biliyor musunuz? Yetişkinler. Evet, yanlış duymadınız. iki binlerin başında izleyicilerin neredeyse yüzde kırkı, yani neredeyse yarısı on sekiz ile otuz dört yaş arasındaki yetişkinlerden oluşuyordu. Bu da Sünger Bob'un mizahının ne kadar katmanlı ve evrensel olduğunun en büyük kanıtı.
Tabii bu durumu sadece izleyiciler değil, eleştirmenler de hemen fark etti. The New York Times'ın dediği gibi şov hem çocukları güldüren o saflığa hem de yetişkinlerin yakalayacağı o ince esprilere sahipti. İşte bu benzersiz mizah anlayışı ilk üç sezonu şovun asla unutulmayacak altın çağı olarak tarihe yazdırdı.
Şimdi gelelim işin en ilginç kısımlarından birine. Sünger Bob televizyon ekranlarından taşıp kültürün tam ortasına nasıl yerleşti ve adeta her şeyi içine çeken bir süngere nasıl dönüştü? Rakamlar gerçekten akıl almaz. Sadece ürün satışlarından elde edilen gelire bakın. on üç milyar dolar. Bu Sünger Bob'un artık bir çizgi filmden çok daha fazlası, devasa bir medya imparatorluğu olduğunun kanıtı. Ve bu imparatorluk aklınıza gelebilecek her şeyi kapsıyordu. Monopoly gibi kutu oyunları, fast food zincirlerindeki oyuncaklar, tişörtler, video oyunları, hatta hatta yetmiş beş bin dolarlık bir pırlanta kolye bile var. İnanılmaz. Ama belki de Sünger Bob'un en büyük kültürel etkisi televizyon ekranlarının ötesinde internette başladı. Şov, modern meme kültürünün resmen temel taşı, ana damarı haline geldi. Yani eminim siz de görmüşsünüzdür, alaycı Sünger Bob ya da Şaşkın Patrick gibi görseller, bunlar artık internette her gün milyonlarca insan tarafından ruh hallerini anlatmak için kullanılan evrensel bir dil gibi. Bu da şovun mizahının yeni nesiller için bile ne kadar geçerli olduğunu gösteriyor. Ama tabii ki hikaye burada bitmiyor. Şimdi şovun evrimine ve yaratıcısının aramızdan ayrılmasından sonra başlayan o biraz daha karmaşık ve tartışmalı döneme göz atalım.
Bu zaman çizelgesi aslında her şeyi özetliyor. iki bin dörtte yaratıcı Stephen Hillenburg, ilk filmin serinin finali olması gerektiğini düşünerek görevinden ayrılıyor. Yıllar sonra iki bin on sekizdeki vefatının ardından ise Nickelodeon, Hillenburg'un hayattayken asla onaylamadığı bir adımı atıyor ve iki bin yirmi birde ilk yan ürünleri piyasaya sürüyor.
İşte bu, tartışmanın tam kalbi. Bir tarafta Hillenburg'un kendi sözleri var. Show, Sünger Bob hakkında. Başka bir yan ürün görmüyorum. Çok net. Diğer tarafta ise Nickelodeon'un stratejisi. Sünger Bob'un genişletilecek inanılmaz bir evreni var. İki tamamen zıt görüş.
Bu yan ürün tartışmasına ek olarak bir de pek çok hayranın ve eleştirmenin dile getirdiği kalite düşüşü meselesi var. Özellikle ilk filmden sonra şovun mizahının değiştiği, karakterlerin özellikle de Sünger Bob'un biraz daha basitleştirildiği yönünde yaygın bir kanı var. Zaten en popüler internet mimlerinin hala o ilk üç altın çağ sezonundan çıkması da bu görüşü destekliyor gibi, değil mi?
Bütün bunlar da bizi en temel soruya getiriyor. Sünger Bob'un bugünkü ve gelecekteki hali çok sevilen bir markanın doğal evrimi mi, yoksa yaratıcısının o eşsiz, o orijinal vizyonuna bir ihanet mi? İşte bu sorunun cevabını da size bırakıyoruz.
Denizin altındaki o meşhur ananasta yaşayan, o hep gülen, hep iyimser aşçıyı tanımayanımız yoktur herhalde, değil mi? İşte bakın, Time dergisinden James Poniewazik'in şu sözü her şeyi özetliyor aslında. Sünger Bob'u Bart Simpson'ın tam tersi olarak tanımlıyor. Vicdanlı, iyimser ve etrafındaki kusurları görmezden gelen biri. Düşünsenize, herkesin her şeye laf ettiği bir zamanda o saf bir neşe gibi parlıyor.
Peki nasıl oldu da sırf eğitici bir çizgi romanda yer alan bir karakter bugün dünyanın en çok tanınan yüzlerinden birine dönüştü? İşte bu yolculukta size eşlik edeceğiz ve inanın cevaplar sizi epey şaşırtacak.
Hadi o zaman hikayenin en başına gidelim. Çünkü her şey yaratıcısının hiç de tahmin edemeyeceğiniz bir geçmişiyle başlıyor.
Bakın, bu hikaye bir animasyon stüdyosunda değil, bir deniz biyoloğunun Stephen Hillenburg'un zihninde başlıyor. Hillenburg'un hayatında iki büyük tutku vardı. Biri okyanus, diğeri de sanat. Hatta üniversitede deniz biyolojisi okurken bir yandan da sanat dersleri alıyordu. İşte bu iki alakasız gibi görünen dünyanın birleşimi hepimizin bildiği o karakterin doğuşuna zemin hazırladı.
Her şeyin başladığı yer tam olarak burası. Gelgit Bölgesi adında hiç yayınlanmamış eğitici bir çizgi roman. Hillenburg bunu seksenlerde çalıştığı Okyanus Enstitüsü'ndeki ziyaretçilere deniz canlılarını anlatmak için çizmişti. Yani Sünger Bob'un ilk tohumları burada atılıyor.
Karakterin evrimi de inanılmaz. Bakın, soldaki Sünger Bob, yani orijinali bildiğimiz gerçek bir deniz süngerine benziyor ve amacı öğretmek. Ama televizyona geçtiğinde Hillenburg ona çok daha komik, çok daha akılda kalıcı bir şekil veriyor. Bildiğimiz kare mutfak süngeri. Böylece Sünger Bob Kare Şort ortaya çıkıyor.
Hillenburg'un yolculuğuna bir bakalım. seksen dörtte deniz biyolojisinden mezun oluyor ama sadece üç yıl sonra seksen yedide animasyon tutkusunun peşinden gitmek için işinden ayrılıyor. Rocko'nun Modern Yaşamı gibi kült bir çizgi dizide yönetmenlik yaptıktan sonra doksan altıda Sünger Bob'u geliştirmeye başlıyor ve bin dokuz yüz doksan dokuzda o meşhur Eleman Aranıyor bölümüyle her şey patlıyor. Gerçekten de bir tutkunun peşinden gitmenin televizyon tarihini nasıl değiştirebileceğinin kanıtı bu.
Peki bu karakter kağıt üstünden ekrana nasıl geçti? Gelin şimdi işin o kısmına, bir komedi ikonunun nasıl yaratıldığına bakalım.
Şimdi Sünger Bob'un o kendine has kişiliği, o saflığı nereden geliyor diye soracak olursanız tabii ki boşluktan doğmadı.
Hillenburg, Laurel ve Hardy'nin o Aptal Ahbap komedisinden, Pee Wee Herman'ın o çocuksu hallerinden ve Jerry Lewis'in o asla bitmeyen iyimserliğinden ilham almış. Yani anlayacağınız Sünger Bob aslında devlerin omuzlarında yükseliyor.
Gelelim isminin hikayesine ki bu da ayrı bir komedi. Dizinin ilk adı aslında Sponge Boy Ahoy, yani Sünger Çocuk Ahoy gibi bir şey. Ama bir sorun var. Sponge Boy ismi meğer bir paspas markası tarafından alınmış. Hillenburg'un tek bir kırmızı çizgisi vardı. İsimde mutlaka sponge kelimesi olmalıydı, yoksa insanlar onu peynir adam falan sanabilirdi. İşte bu yüzden SpongeBob SquarePants, yani Sünger Bob Kare Şort isminde karar kılındı. O kare şort da şekline harika bir gönderme oldu.
Ama her şey bu kadar pürüzsüz ilerlemedi. Nickelodeon yöneticileri Hillenburg'a geliyor ve diyor ki, bizim formülümüz belli, okuldaki çocuklar hakkında çizgi filmler iş yapıyor, Sünger Bob'u da okula gönderelim. İşte bu, projenin neredeyse rafa kalkmasına neden olacak bir talepti.
Fakat Stephen Hillenburg'un kafasındaki karakter bambaşkaydı. O, Sünger Bob'u çalışan, kendi hayatı olan bir yetişkin olarak tasarlamıştı. Bu vizyonundan o kadar emindi ki Nickelodeon'un talebi karşısında diziyi tamamen bırakıp gitmeye hazırdı.
İşte tam bu noktada dahiyane bir çözüm bulundu. Bayan Puff karakteri ve onun tekne sürüş okulu diziye eklendi. Bu sayede ne oldu? Sünger Bob hem yetişkin bir karakter olarak kaldı hem de bir nevi okula gitmiş oldu. Yani iki taraf da istediğini aldı ve bu uzlaşma, inanın bana, dizinin dünyasını çok daha zenginleştirdi.
Peki dizi yayınlandı ve inanılmaz başarılı oldu. Ama asıl hikaye şimdi başlıyor. Gelin şimdi Sünger Bob'un Bikini kasabasının dışına, bizim dünyamıza olan şaşırtıcı etkilerine bir göz atalım. Ekranda gördüğünüz bu rakam yetmiş beş bin dolar. Peki ne anlama geliyor bu? Sadece iki bin iki yılında haftada satılan Sünger Bob oyuncağı sayısı. Bu o zamanların çılgınlığı olan gıdıklanan Elmo'dan bile daha hızlı satıldığı anlamına geliyordu. İnanılmaz bir rakam.
Ve etkisi sadece oyuncaklarla sınırlı kalmadı. O kadar büyüdü ki bilim insanları yeni keşfettikleri bir mantara Spongiforma squarepantsi adını verdi. Marc Jacobs gibi dev tasarımcılar ona koleksiyonlarında yer verdi. Hatta Mısır'daki Tahrir Meydanı protestolarında bir politik sembole dönüştü. Madame Tussauds'da heykeli dikilen ilk kurgusal karakter oldu ve iki bin dörtten beri her Şükran Günü'nde dev balonuyla New York semalarında süzülüyor.
Elbette bu kadar büyük bir popülerlik beraberinde bazı tartışmaları da getirdi. Karakterin neşeli ve abartılı tavırları cinselliği üzerine spekülasyonlara yol açtı. Hatta iki bin beş yılında bazı gruplar tarafından eleştirilerin hedefi oldu.
Bu tartışmalara yaratıcısı Stephen Hillenburg'un yanıtı ise her zaman çok net ve tutarlı oldu. Kendisi, ben bu karakteri bir nevi aseksüel olarak görüyorum dedi. Yani onun için cinsellik hiçbir zaman denklemin bir parçası değildi. Önemli olan tek şey karakterin o saf, çocuksu masumiyetiydi.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Bu basit sarı sünger neden on yıllardır ayakta kalmayı başarıyor?
Bir deniz biyoloğunun eğitici çizgi romanından başlayıp küresel bir fenomene dönüşen bu yolculuk aslında bu yaratıcı bütünlüğün ve iyi niyetli bir karakterin ne kadar güçlü olabileceğinin hikayesi. Ve son olarak size şu soruyu bırakmak istiyorum. Her şeyin alaya alındığı, sinizmin kol gezdiği bir dünyada belki de en büyük kültürel süper güç her şeye rağmen sarsılmaz bir iyimserliğe sahip olmaktır. Ne dersiniz?
Bugün hepimizin tanıdığı ve sevdiği o meşhur kayanın altında yaşayan ikonik karakteri masaya yatırıyoruz. Patrick Star. Evet evet, Sünger Bob'un o tembel, biraz saf ama kalbi temiz en iyi arkadaşı. Bütün gününü ya uyuyarak geçiriyor ya da Sünger Bob'la deniz anası avına çıkıyor. Ama işte bu basit görünen pembe deniz yıldızının hikayesinde aslında çok daha fazlası gizli. Peki ama nasıl oldu da bu kadar basit bir karakter dünya çapında bir fenomene, bir ikona dönüştü? İşte bu sorunun cevabı bizi animasyon dünyasından deniz biyolojisine, oradan da hiç beklemediğimiz bir şöhret hikayesine götürecek. Hazırsanız hadi dalalım bakalım. Hikayemize Patrick'in o pek bilinmeyen, şaşırtıcı kökenleriyle başlıyoruz. Ve bu kökenler aslında okyanusa aşık birinin zihninde filizlenmiş. Burası gerçekten çok ilginç. Bakın, Patrick'in yaratıcısı Stephen Hillenburg sandığımız gibi sadece bir çizer değil. Adam aynı zamanda bir deniz biyoloğu. Yani ana dalı bu. Hatta Okyanus Enstitüsü'nde dersler falan vermiş. Deniz yaşamına olan bu tutkusu Sünger Bob'taki bütün o dünyayı, karakterleri şekillendirmiş. Ve Patrick, e, o da tabii ki bu vizyonun tam kalbinde yer alıyor. Hillenburg'un dehası da tam olarak burada devreye giriyor. Şöyle düşünün, gerçek hayattaki deniz yıldızları aslında bayağı aktif, hatta avcı ve agresif hayvanlar. Ama Patrick tam tersi, tembel, iyi huylu. Tabii o arada bir gelen meşhur sinir krizlerini bir kenara koyarsak, işte bu zıtlık karakterin bütün komedisinin temelini atıyor. Peki, bir karakteri bu kadar ikonik yapan nedir? Ses. Gelin şimdi hikayenin bir sonraki aşamasına geçelim. Patrick o unutulmaz sesine nasıl kavuştu? Patrick'in sesi Bill Fagerbakke rolünü tek bir cümleyle özetliyor. Diyor ki, ben büyük aptal şeyleri yaparım. Benim olayım bu. İşte bu kadar. Bu basit cümle var ya, karakterin o saf hallerini, olaylara o dümdüz bakışını mükemmel bir şekilde anlatıyor.
Fagerbakke de Patrick'in ruhunu tam olarak buradan yakalamış zaten. Seçme süreci de çok enteresan. Hani böyle eski usul, samimi bir havası var. Önce Tom Kenny, Sünger Bob olarak seçiliyor. Hillenburg de onun o hiperaktif, tiz sesine bir denge, bir zıtlık arıyor. Fagerbakke'ye seçmelere geldiğinde Hillenburg cebinden küçük bir kaset çalar çıkarıyor, Tom Kenny'nin sesini çalıyor ve hadi bakalım buna bir karşılık ver diyor. İşte o anda o sihirli kimya ortaya çıkıveriyor. Fagerbakke'nin role yaklaşımı Patrick'i neden bu kadar çok sevdiğimizi de açıklıyor aslında. Yani o, Patrick'i sadece aptal bir karakter olarak görmemiş. Kendi ifadesiyle onu çocukların o dizginlenemez hayal gücü ve deliliğinin bir yansıması olarak canlandırmış. İşte bu yüzden bu kadar sahici geliyor. İyi, güzel, karakter harika. Peki nasıl oldu da Patrick sadece Sünger Bob'un kankası olmaktan çıkıp kendi başına bir pop kültür devine dönüştü? Gelin şimdi onun bu inanılmaz yükselişine bir bakalım. Bu zaman çizelgesi aslında her şeyi özetliyor. Bakın, bin dokuz yüz doksan dokuzda ilk kez ekranda görünüyor ve ta iki bin yirmi birde kendi şovunun yıldızı oluyor. Bu arada geçen zamanda popülaritesi çığ gibi büyüyor. Ama asıl patlamayı nerede yapıyor biliyor musunuz? İnternette. İnternet onun şöhretini resmen bambaşka bir boyuta taşıdı. İşte ilk büyük bomba. Şaşırmış Patrick. iki bin dörtteki filmden bu kareyi görmeyen yoktur herhalde. İnternetin en bilinen meme'lerinden, yani tepki görsellerinden biri oldu. Patrick'in o ağzı bir karış açık şok olmuş ifadesi her türlü şaşkınlık anı için birebir. Ve tabii ki bir de bu var, onu başka bir yere it Patrick. Hani kasabayı dev bir solucandan kurtarmak için sunduğu o dahiyane öyle çözüm. Neden Bikini kasabasını komple alıp başka bir yere itmiyoruz ki? Bu laf artık internette absürt ve mantıksız çözümlerin resmen marşı haline geldi. Tabii bu şöhretle birlikte bazı tartışmalar da geldi. Sünger Bob ve Patrick'in o çok yakın arkadaşlığı, yıllar içinde karakterlerin cinsel yönelimi hakkında bir sürü spekülasyona neden oldu. Bu konu hayranlar arasında da epey bir konuşuldu, tartışıldı. Bu tartışmalara noktayı koyan isimse yaratıcının ta kendisi Stephen Hillenburg oldu. Dedi ki, biz onları asla gay olarak tasarlamadık. Ben onları neredeyse aseksüel, yani cinsiyetsiz görüyorum. Bizim tek derdimiz komik olmak. Yani niyetleri başından beri belli. Karakterlerin kimlikleriyle değil, o saf ve komik halleriyle bizi güldürmek. Ve şimdi geliyoruz sona, Patrick'in ardında bıraktığı kalıcı mirasa. Ama bu sandığınız gibi bir miras değil, belki de en şaşırtıcı olanı. Ve bu miras, Bikini kasabasının sınırlarını fersah fersah aşıyor.
Evet, yanlış duymadınız. Popüler kültürdeki etkisini falan bir kenara bırakın, Patrick'in adı bilim dünyasında ölümsüzleşti. Hikayenin en beklenmedik, belki de en güzel kısmı bu. İşte o onur. Astrovirus Patrick'i. iki bin yirmi yılında bilim insanları yeni bir deniz yıldızı türü keşfediyorlar ve ona bu ismi veriyorlar. Peki ama neden? Çünkü buldukları bütün örnekler hep süngerlerin çok yakınında yaşıyormuş. Tıpkı Patrick'in her zaman en iyi arkadaşı Sünger Bob'un yanında olması gibi. Bu animasyonla bilimin ne kadar harika bir şekilde bir araya gelebileceğinin en güzel kanıtı bence. Sonuç olarak Patrick Star'ın hikayesi bize ne anlatıyor? Bence basit bir fikrin nereleri varabileceğinin inanılmaz bir örneği. Düşünsenize, bir deniz biyoloğunun defterindeki bir çizimden başlıyor, internet mimlerine, oradan da adını bilimsel bir türe vermeye kadar uzanıyor. Hiçbir şey yapmamakla ünlü bir karakterin daha neye ilham vereceğini kim bilebilir ki? İzlediğiniz için teşekkürler.